1 yaşındaki bebeğini öldüresiye dövdü. Olay babanın şüphesi üzerine ortaya çıktı. Yürek yakan görüntüler Antalya'dan. Baba Osman Vesek 1 yaşındaki kız çocuğunun vücudundaki morluklardan şüphelendi. Eve güvenlik kamerası yerleştirdi.
Bu çocuğumun vücudundaki bazı morluklardan şüphelenerek ve etrafımdaki insanların bana olan uyarısından sonra evimin oturma odası bölümüne bir gizli kamera sistemi kurarak videolar izlemeye başladım.
Korkunç gerçek bu sayede ortaya çıktı. İzleyenleri dehşete düşüren görüntülerde Fas uyruklu annenin bebeğe defalarca vurduğu anlar yer aldı. Sözde annenin bebeğe tokat attığı, terlikle darp ettiği ve ayaklarından tutarak koltuğa fırlattığı anlar yürekleri sızlattı.
Yani şöyle düşünün, tokatlıyor, terlikle vuruyor ve oturup tekrar makyaj yapmaya ve krem sürmeye devam ediyor. Öyle bir insan yani hani.
Görüntüleri izlediğinde büyük bir şok yaşadığını belirten baba Osman Vesek eşi hakkında suç duyurusunda bulundu.
Çocuğun durumu babaannesinin yanında şu anda çok iyi, rahat, sıkıntı ve problem yok. Yani benim temennim şu ki elhamdülillah herhangi bir yerinde bir kırık ya da herhangi bir o kadar ağır bir şey olmaması.